Abi şu an portakal var Washington, elmalar var Çanakkale abi, Star King var, Golden var, Piki Lady'miz var. Portakallarda abi iki cinsimiz var. Bir Washington bir de Valencia var abi. Genellikle Washington'lar satılıyor. Washington çok tutuluyor. Meyve olarak da abi şu an pazara göre en ideal mal elma üç, üç lira satıyoruz. Portakal da beş lira. Muz on lira, kivi on lira falan satılıyor. Portakal o yüzden, elma o yüzden daha çok satılıyor.
Valla şu an en fazla e, ıspanak, pırasa, kereviz, lahana, karnabahar. Ispanağı genelde millet börek için, e, yemek için e, çok alıyor pırasayı, kerevizi. Ama e, mesela patlıcan, biber eskisi gibi fazla sürüm olmuyor, gitmiyor yani. Meyvelerden de mesela mandalin, portakal, elma e, bunlar güzel satılıyor.
Gelincik otumuz var, ıspanağımız var, pırasamız var, ekmeğimiz var, sütümüz var, peynirimiz var, bakliyatlarımız var, kendimiz yetiştiriyoruz. Gelincik var, ebegümeci var, radik otu var. Sağ olsun başkanımız da bizi buraya verdiği için ona çok teşekkür ediyoruz. Başkanımızdan da memnunuz.
Kışlık sebzelerden en çok pırasa, havuç, turp bunları tercih ediyoruz. Meyve elma. E- elma tercih ediyoruz.
Ha, organik olduğu için. Ot türü daha çok alıyorum buradan. Egeliler otu çok seviyorlar çünkü.
Abi bak ben maskemi kaldırdım.